Evet, etkileyici bir sahne. Atmosferdeki beklenti, karşılaşmanın heyecanı.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Buralarda futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren tipik bir maç.
Galatasaray against Milan.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Ve başladık. Galatasaray Milan'a karşı. İşte atletikliğin ve hızın vücut bulmuş hali. Gareth Bale.
Evet, jenerasyonunun en iyi sol kanat oyuncuları arasında olduğu kesin. Her takımı daha ileriye taşıyacak türden niteliklere ve yeteneğe sahip.
Kariyerine adanın güney sahilinde sol bek olarak başladığını hatırlamak ilginç değil mi?
Evet, sol bekler genelde hücumda etkisiz kalır ama o hücumuyla devleşti. Tabii sonrasında da kanat oyunculuğuna evrildi.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Robert Lewandowski de şimdi top. Rafinha topla buluştu. Vites yükseltiyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Takım arkadaşını yolladı. Geçmeyi başardı. Önü açık. Olise şansını deneyecek. Muhteşem, muhteşem bir efor.
Evet, ne de diyebiliriz sanırım.
Aradan bir pas. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Michael Olise. Olise! Enfes bir gol! Üst düzey bir bitiriş. Vurucu darbe geldi.
Enfes bir gol. Ustaca bir dokunuş.
The goal scorer for Galatasaray after eleven minutes is number seventeen, Olise.
Şahaneydi. O kadar iyi oturttu ki. Kendi bile şaşırdı bence.
Olise. Olise.
Milan şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Güzel yakaladı. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. İlerliyor. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Şutu gönderdi. Güzeldi ama yetmedi.
Evet, çok daha fazlası gelebilirdi.
Serginho. Rijkaard. Etrafında kimse yok. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Michael Olise de şimdi kurtulmayı başardı. Büyük bir fırsat. Şut deniyor. Etkileyici bir gol. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Çok güzel, muhteşem, büyüleyici bir an.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-two minutes is number seventeen, Olise.
Oh, her hafta böyle olsa keşke. Teknik kabiliyet sıra dışıydı. Kafasına koyduğunu yapacağını gösterdi.
Evet, fark iki oldu.
Olise.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Olise.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Rijkaard savunma dersi verdi.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Olmadı, topu kaptırıyor. Ve müdahale geliyor. Rafinha topla buluştu.
Ve ilerliyor. Cristiano Ronaldo. Evet, kaleciden harika kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Ve bir kez daha köşe vuruşu. Kullanacakları ikinci korner bu. Michael Olise topu aldı. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Rafinha topla buluştu. Kaleyi deniyor. Top ağlarda. Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar. Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Nefis bir müdahale. Kaleye Robert Lewandowski. O büyük tecrübe, o büyük golcü Robert Lewandowski. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Zanetti ve top dışarıda.
Rijkaard. Rijkaard ayağını koyuyor. De Bruyne tutacak birini arıyor. Güzel bir yerde çok güzel yakaladı. Aman kötü yakalandılar. İşte şans. Gol! Milan'ın golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Boşluğu çok iyi değerlendirdi. Rakibin ortayı boş bırakmaması gerekiyordu. Fırsatı kaçırmadı.
Milan öne geçiyor.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Şut şansı.